Evet arkadaşlar, bugün de takipçilerimle beraber oyun oynuyoruz. İsteyenlerle de oynayabilirim. Takipçilerimle beraber V S atıyoruz. Gel bakalım. Bu ilk V S atalım diyen arkadaş. Benden iyi döndüğü için yeniyor şu an. Dönüşü benden iyi arkadaşım. You have a big hole on your right wing. Kötü durumdayım. Yapamıyorum. Uh-oh. Hadi. Comeback. Yok mu comeback? Yokmuş. Atlıyorum. Benden dönüşü iyi olduğu için alamıyorum. Şimdi aslında doğma korumam var. Şak. Kuyruk tam hasar almış. Dönüş kötü oldu. Nasıl hala dönüyor bu yahu? Vuramayacak. Hala beceriyor vallahi. Tebrik ediyorum. Anlamadım lan. Kuyruğu hasar almadım mı? Hadi de o. Biraz da benim de kötülüğüm olabilir çünkü daha yeni uyandım. Çok iyi oynayamıyorum. Hadi. Şuradan da bir tane ısı. Isı da ciddi vurdu.
Düşman kazanıyor.
Dur koordineli alışı açayım. Periyodik ateşlesin. Kaçabilir miyim o füzeden? Yok, kaçamam. Ama o da kaçamaz. Dur şurada birazcık çaf alayım. İşe yarar.
Yok. O nasıl vuruştu? Ha, alçaldı. Isılar alçakta çoğunlukla vuruyor bu arada, haberiniz olsun. Eğer flare atmıyorsa arkadaşınız. Isı en iyi çözümdür. Hadi. Kurtulurum. Kur- Abi hala adam on ikiye doğru gidiyor ya. Hadi.
Düşman inisiyatifi
Benimki de ağır makine, inmiyor aşağı. on yıl. Abicim yeter. İlk önce o zaman arkadaşımı vurmamız lazım. El insaf yani sana da. Şimdi buna bütün füzeleri yolluyorum ben. Şöyle alçalayayım ben de bir güzel. Artık alçaktayım. Vuramaz ki. Ha, ısı. Hadi be. Yap bir şeyler uçak sen de. Benimki vallahi tembel teneke. <laughs> Hadi sana bir füze. Hadi Allah. E, eyvallah. Bir anda kaldırsam kaldıramadım. Ama yaşıyorum. Artık yaşamıyorum. Hadi. Hadi doğ artık. Doğmuyor ki on yıl. Abi vuramaz. O vuramaz. Basbayağı no, on nokta atışı vuramaz o. Yere çakılmadı mı? Harbi bu arada yere çakıldı, o vuramıyor. Yere çakılan füze patlama hasarı verir. O da en fazla kuyruğumu koparırdı. Bütün kanatlarımı nasıl koparmayı beceriyor? Hayır, bu sefer olmayacak. Kaçamayacaksın bu sefer. on iki tane füze atmışsın ya. Ben ölüyorsam sen de ölüyorsun. O paramparça etti. Ben ölüyorsam o da ölüyor. Şöyle bir tane çak. Ona. Gidiyor vallahi. Yere gitti benim. Bana gelen füze.
O da vur, ona da vurdum. Ona da vurdum. Vurmadıysa bir sorun var ya. Abicim neden bu kadar büyük füzeler şeysiz? Bir de R C mi? Vallahi oyunu R C yapmış. Tabi vurmaz. Gerçekçi oynamıyoruz ki. R C yapmış oyunu. Adam herhalde R C oynuyor, hayatı boyunca R C oynamış. R C'de biz nasıl oynayalım? Uh-oh. <laughs> yüz seksen beş G. Vay anasını sayın seyirciler. Pilotumuz yüz seksen beş G çekmiş. Hiçbirim, hiç kimse vuramadı. Ayrıca şu R C D'yi sevmiyorum ben. Saçma bir şey. Yenecek şimdi beni bak R C D olduğu için. Normalde gerçekçi olsa dönüşte ben onu yenmem lazım. Peki dur, Afterburner'ı kapatırsam daha iyi dönerim. Bir git. Aa doğru, şimdi avantaj bende çok yukarıda. Hadi hadi. Hadi. Avantaj bende. Çünkü ben daha çatlıyım. Hadi öldüm. Hadi eyvallah. Nasıl? Flapları inişe çekebilirim çünkü R C. Şimdi çok iyi dönüyorum. Çünkü flaplarım inişte. İnternette hep git gel yapıyor. Farkında olmadığımı sanmayın. Oo, topçu ateşi, nice. Yaşarım. Yaşarım. Ama o yaşayamayacak. Topçu tarafından alacak o büyük ihtimal. Ben tek kanatla idare ederim kendimi. Tabii füze atmazsa. Ölüyor. Kitleyemez şu an. Kitledi vallahi kitledi. Atlayacağım mı ya? Kurtulamayacağım çünkü. Zaten alışık olmadığım için ölmem normal. Şöyle bir sana radar. Birkaç tane radar hem de. Bir tane de ısı.
Tabii siz bunu gerçek oyunda yapmayın. Özel oyun çünkü bu. Gerçek oyunda yaparsanız bittiniz yani. Sonra bir tane füze. Yani avantaj da şimdi bende. Hop. Isı kaldı sadece. Push push. Hadi. Dayanırsın biraz daha. Vur hadi onu artık. Vuramadı. Eğimsiz füze. Laplar iniş. Hop, hiçbiri değmedi. Şimdi hızlıca alçalıyorum. Oyun bug yapmanın sırası değil. Ya oyun bug yapıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Bug yapıyor, vuruyor. Vallahi bug yapıyor. Anlamıyorum ki, R C D'de olur tabi bunların hepsi. Sıfırlayayım zaten. Yakıt bitmiyordur büyük ihtimal. Evet, yakıtı sınırsız yapmış. Ben ölüyorsam sen de ölüyorsun. Ha ha ha. Ben ölüyorsam sen de ölüyorsun. Full çaf alacağım ya. Flare işe yaramıyor. Hadi bir tane ben sana alayım şuradan. İşe yaramayacağını biliyorum. Sadece deniyorum. Benim oyun da çok boş yapıyor ha. Bak geç de doğuruyor. Bakın. Ondan bile birazcık dezavantajlıyım. Hadi. Çok alçaldım. O vuramadı. Ben ke çakıldım. Doğ artık. Heh. Bir tane oladım bile.
Yok abi bu füze hi hilesi mi kullanıyor, ne kullanıyor? O füze daha suya çarptı bildiğin. Bas da belli. Çarptı o füze, yani füze şeye. Suya çarptı. Herkes gördü bunu da. Füze suya çarpmadı mı? Isı da attım. Radarlardan kurtulur, ısıdan kurtulamaz ama. Aynen öyle. Hadi. Alçalayayım ben. Seri dive'e geçeyim. Yaşıyorum, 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 yaşıyorum. Ben yaşıyorum. Artık yaşayamayacağım. Bir bekle, sen o füze nasıl kaçtı? Nasıl kaçıyor abicim bu füzeden? Hadi kitlen.
Yağ basıncını kontrol et. Yağ basıncını kontrol et.
İki attım füzeyi. Ya bak oyun benimle dalga geçme. Benimle dalga geç oyun, görüyorsunuz mu? Hop. Bundan kaçamazsın artık. Üç füze. Ben öldüm. Evet ama o da öldü. Ya içeriden su çıkarıyorum. Aha vurdu. Vuramaz. Vuramaz. Vuramazsın. Dağın içinden geçti füze lan. Ay santralin içinden geçti füze. Abicim bu oyun adı War Thunder değil Bug Thunder. Vallahi şaka maka Bug Thunder bu oyun adı. Bakar mısın yani? Bütün bug'lar var oyunda. Ne bu, bu ararsan var. Çakıldı füze onu. Hadi sen bir bomba. O çok açık, çok açık. Oo, touch games. Hadi dayan biraz daha.
Bu da son fight olsun o zaman. Vuramadım. Afterburning. Abi hala vuramıyorum. Ama şimdi vuracağım. Hadi eyvallah. Bum. Ha, yukarıdan vurdum. Ben de çakılıyorum. Yeah. İyi o zaman arkadaşlar. Durum gördüğünüz gibi on altıya yirmi altı. Alışamadığım için birazcık da R C olduğu için, R C'de alışık olmadığım için böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese görüşürüz.